Aç karnına kardiyo daha fazla yağ yakar diyorsan bu video senin için. Aç karnına kardiyo yapmanın daha fazla yağ yakımına neden olacağı düşüncesi uyku süresi boyunca vücuda besin alınmaması sonucunda kanda yeterli besin maddesinin olmaması ve glikojen depolarının boşalmış olması düşüncesinden gelir. Yapılan araştırmalara baktığımızda gece boyunca süren açlık durumunda yalnızca karaciğerimizde bulunan glikojen depolarının kullanıldığını görüyoruz. Buna ek olarak kas glikojen depoları kassal bir aktivite olmadığı sürece belirgin bir azalma yaşamaz. Aç karnına kardiyo sırasında gerçekten de daha fazla yağ yakıldığını gösteren çalışmalar vardır. Ancak aç karnına kardiyo sırasındaki artan yağ yakımının günün geri kalanında karbonhidratların daha fazla kullanılmasına yol açtığı da belirtilmektedir. Öte yandan tokluk durumunda yapılan kardiyolar sırasında daha fazla karbonhidrat yakımı sağlansa da günün geri kalanında daha fazla yağ yakımı meydana gelir. Sonuç olarak yağ kaybı günlük olarak aldığımız kaloriler sonucu depoladığımız yağ miktarının yak